Anadolu'da binlerce cesur kadınlar vardı. Hayatlarının nasıl değişeceğine kalben inanıyorlardı. Küçük küçük paralarla ve başardılar. Vuslat internette bir peri masalı diye bir site açtı ve onların hayatlarını yayınladı. Onları okuyunca etkilenmemek mümkün mü? Kendimi onların yerine koymaya çalıştım. Ben olsam ne yapabilirdim? Nasıl başarılı olabilirdim diye. Ve karar verdim. Toplum perilerinden biri olmaya. Yuvayı dişi kuş yapar sözüne her zaman inanmışımdır. Kadın tutumludur. Çalıştığı, kazandığı parayı tamamen çocuklarının eğitimine ve evine yansıtır. Kadın az da olsa parasını doğru yerde harcamasını bilir. Onun için kadın tutumludur. Borcuna sadıktır. Yardımlaşmayı sever. Bugün burada İstanbul'un ikinci mikrokredi şubesini açıyoruz. İstanbul kadınlarının da desteğe ihtiyacı var. Çok büyük değil, şart değil büyük krediler vermek. Küçük küçük bağışlar dahi çok büyük hayatlar yaratır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Bu şubeden kredi alacak kadınlara başarılar diliyorum.
Bu kaçıncı krediniz sizin? İkinci kredi. Bravo. Evet. Tebrik ediyorum. Peki. Tamam. Hadi buyurun. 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 Evet. Tabii. İlk, ilk, evet Diyarbakır. Evet.
Otuz dokuza daha çok var.
Evet.